Cep telefonlarıyla öylesine bütünleştik ki artık her yerde yanımızda. Öyle ki uyurken bile ayrılamıyoruz telefonlardan. Yastık altına ya da yatağa yakın bir yere konulan telefonlar uyku kalitesini düşürüyor sayın seyirciler. Uzmanlar iyi bir uyku için cep telefonunu uzak tutun diyor.
Kimi alarmı duyabilmek için,
Siz uyurken cep telefonunuz nerede duruyor?
Başucumda, sehpanın üzerinde duruyor. Şarjda tabii ki duruyor. Saat olarak, alarm olarak. O yüzden yanı başımda.
kimi acil durumlarda ulaşılması için,
Gece bildirim geliyor mesela, biri aradı mı, bir şey oldu mu diye ben kalkıp bakıyoruz telefonumuza.
kimi de uykuya dalmadan vakit geçirmek için cep telefonunu yanı başında tutuyor.
Siz uyurken telefonunuz nerede duruyor?
Yastığımın altında.
Neden?
Yani uyumaya dalarken birazcık hani telefon oynuyoruz o şekilde <laughs> yattığımız için.
Birçok kişi artık uyurken de cep telefonunu yanından ayırmıyor. Zararsız gibi görünen bu alışkanlık uzmanlara göre uyku kalitesinin düşmesinin en önemli sebeplerinden biri.
Bu kadar yakınımızda olduğu zaman orada gelen bildirimler ve ona bağlı bir psikolojik bağımlılık oluşturur ve beynin uyarılırlığını artırır. Uykunun kalitesini düşürüyor. Uykunun kendi içerisindeki dinlendirici uyku oranını da azaltıyor. Elektromanyetik dalganın da beyne etkisi olacaktır.
Uzmanlara göre kaliteli bir uyku için cep telefonunun uyku süresinden çalmasına müsaade edilmemeli. Uykudan önce cep telefonu, tablet ve televizyon gibi uyaranlardan uzak durulmalı.
Yatmadan önce özellikle bir saat öncesinde cep telefonlarını yatak odasının dışarısında bırakabilirsek, hadi bırakamadık, cep telefonlarındaki o mavi ışığı engellemek için filtre kullanabilirsek ya da bildirimleri sessize alabilirsek uykuya geçişimiz daha kolay olacaktır.
Sayın